Olarak mantar şikayetlerinde bulunmaz bir nimettir bu aynısafa. Mesela bağırsak, mide, ağız, dil mantarları şikayetlerinde, bağırsaktaki mantar şikayetlerinde bulunmaz bir nimettir. Hepatit B ve hepatit C'de transaminaz enzimleriniz yüksekse onların düşürülmesinde, karaciğer rejenerasyonunda, parantez açıyorum, karaciğer rejenerasyonu kendisini yenilemek için. Bak bir gün bir onu bana anlattırın kızım.
Tamam.
Şimdi yeri değil.
Karaciğer rejenerasyonu.
Yenileme, karaciğeri yenilemede o hiç anlatmadım bugüne kadar.
Yenileme.
Bak şimdi laf lafa açıyor. Evet, aynısafaya devam. Bu aynısafa bitkisi karaciğerin kendisini yenilemesinde çok büyük yardımcıdır. Yani karaciğer kendisini hep yenilemek ister Hüseyin. Yaratılışı böyle onun. Mesela Helicobacter pylori var midenizde değil mi? Efendim günde bir defa brokoli, iki defa aynısafa. Helicobacter pylori'ye karşı. Bulunmaz bir nimet. Efendim onun üçlü antibiyotiği var. Kullanıyor, bitiyor antibiyotik, bak bir hafta sonra tekrar çıkıyor.
Tekrar başlıyor.
Bunlar kökünü kazıyor. Evet. Burada mikrobik sarılık filan diyoruz karaciğerde. Aynısafa. Burada bilinmesi gereken şey var. Yani bu eğer gastrit ve ülserinizi tedavi etmediğiniz müddetçe Helicobacter pylori'yi yok edemezsiniz. İşte Helicobacter pylori'yi önce bir yok edin. Arkasından bununla da hem gastrit hem de ülserinizi yok ediyor.